Merhaba arkadaşlar, ben Burak Can Turunç. Sizinle bu vlog olacak haftalık kanalımızı açıyoruz artık Burak Can Turunç olarak. İşte burada abonelerim var. Kanalımı size göstereyim. Yeni açtım bu kanalı. Bunlar işte şeyler. E, e, bunları geçin siz. E, bunlar sen şarkı yazmıştım. Arkadaşlar bu kanala video atacağız. Ben video yükleyeceğim ve artık oyun çekmeye başlıyoruz. Eski Burak Can Turunç'u bileniniz varsa bilir. Yani eski kanalım vardı Burak Can Turunç diye. Ee, işte bu kadar. Ha, yapacağım serileri size göstereyim. Oyunlara gireyim. <clears throat> Just Cause iki var. Bu var. League of Legends var. Lego var. Lego Batman iki, P D iki, Tom Clancy Splinter Cell ve League of Legends iki kere gösterdim. Ee, daha başka seriler çekebilirim. Ha söyleyeyim. Watch Dogs gelebilir arkadaşlar. Watch Dogs. Evet, Steam'de artık gözüküyor satılmış olarak, yani erken erişimde alabilirsiniz artık. Kaç gigabyte olduğunu bilmiyorum ama kesinlikle Watch Dogs'u bilgisayara indireceğim. Kesinlikle. İşte evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.